Abi sence bu sene sosyete yılbaşında nereye rağbet edecek? Saint Moritz mi, Şarm El Şeyh mi?
İkisini de bilmiyorum lan. Neresi oralar?
Peki abi sana bir soru daha. Sence bu sene kürk out mu in mi?
Ya Sertaç coştun yine ha. Oğlum resimlerine bak, alttaki yazıları okuma ya.
Oo abi bak. Bu manken kızı şarkıcı sevgilisinin menajeriyle basmışlar.
Nerede basmışlar?
Şu arka sokaktaki kafede basmışlar abi.
Ne yapıyorlarmış kafede?
Kahve içiyorlarmış abi. Zaten sadece kahve içiyoruz. Ne var ki bunda demişler.
Ya Sertaç bırak Allah aşkına ya. Zaten meteliğe kurşun atıyoruz. Bir de bununla mı uğraşacağız şimdi ya? Bize ne be kardeşim ya? Zaten Selin'i bağlamak üzereyim. Yakında yine başlar şaraplı deniz ürünlü günler. Cepte de delik var biliyorsun. Ne yapacağız bilmiyorum yani.
Abi bu sitcom oyunculuğu bozdu seni ya. Olmadı abi o iş.
Olmaz tabii abi ya. Oyunculuk hammallıkmış vallahi Sertaç. Ruhunu ver, bedenini ver, imajını ver, karşılığında tıraş. Hiç. Bize böyle oturduğumuz yerden böyle Nişantaşı'ndan para kazanabileceğimiz tıkır tıkır bir iş lazım abi. Ne bu ya? Nereye bakıyorsun sen?
Abi Tuğçe Kazaz. Vitrine bakıyor baksana. Güzel kızmış abi.
Allah sahibine bağışlasın vallahi. <laughs> Oğlum burası Nişantaşı. Elini böyle sallasan ünlüye çarpıyor. Lan Sertaç.
Efendim abi?
Senin fotoğraf makinen var mı lan evde? Ne haber lan? Neler yakaladın?
Abi süper fikirmiş Nişantaşı'nda dolaşmak ya. Herkes burada. Film bitti neredeyse abi.
Oğlum bende de bir sürü popçu, iki manken, iki de politikacı eşi var ha.
Abi bende de holding veliahtları, müteahhit kızları ve iş adamı eşleri var.
Sen nereden tanıyorsun lan bunları?
Abi bütün gün dergilerde okuya okuya tanıdık hepsini zaten yani.
<laughs> Gazetelerle konuştun mu?
Konuştum abi. Yıldız Gazetesi tamam abi. Haberin değerine göre fiyat biçeceklermiş.
Yaşa lan Sertaç. Oğlum nasıl düşünemedik ya? İşe bak kebap be. Çık öğlenleyin Nişantaşı'na, kafedir vardır dolaş. Çek çek resimleri. Küt ver, mesai de bitti. <laughs>
Abi soranlara da gazeteci izleriz değil mi abi?
Gazeteciyiz tabii abi ya.
Abi.
Ne olacak ki ya?
Biz abi.
<laughs> Selin'cim bak yavrum anlatamıyorum sana. Kutunun içinden şakkadanak bir kız çıktı, ben ne yapayım ya? Benim suçum ne? Ya ben bilgisayar falan çıkar zannettim. Kız çıktı. Yarı çıplak biliyorum. Yavrum diyorum ya hep Aslı'nın ince komploları bunlar diyorum sana, inan bana ya. Toplantıya mı yetişiyorsun? Tamam canım, ben ararım yine seni. Hadi sana da bye. Heh. Oldu bu iş, oldu. <laughs>
Abi sence bu resmin altına ne yazalım?
Bakayım neymiş o?
Şu abi.
Kim bu?
Abi bunu dün çektim ben. Un Kralı'nın kızı.
Un kralın kızı olduğuna göre un prensesi. <laughs> Ne yapıyormuş burada?
Abi bu mini eteğiyle kafede oturuyor.
Sellüt de var. O zaman şey diyelim, un prensesini sellütleriyle yakaladık. <laughs> Ailenin ürünlerinden fazlaca tüketen, ismi neydi bunun?
Dilara abi.
Dilara. O zaman de ki Dilara Hanım'ın sellütleriyle başı dertte. Ana başlık. Hemen alt metni veriyorum yavrum. Genç kızın yakınlarına artık unlu mamuller yemek istemiyorum. Bu genç yaşta sellütlerle başım derde girdi bu unlu mamuller diye yakınlarına yakındığı konuşuluyor.
Abi yakınlarına yakında ifadesi doğru olur mu sence?
Aa, gel işine bak sen lan. Ne bu ya? Edebiyat mı yapıyoruz? Sen de Aslı gibi oldun ha. Yaz.
Yazma abi.
Bak vurun bir tane ha. Abicim yalan haber olsa biz yalan haber deriz ya. Bizim istihbaratımız güçlüdür abi. Nişantaşı bizden sorulur. Allah belanı versin sen değil mi? Niye Çağla Şikel olmayan kıza Çağla Şikel diyorsun lan?
Abi sen dedin ya öyle yaz diye ya.
Lan sanki her dediğimi yapıyorsun, kele bak ya. Abi. Vallahi dava açılmış olabilir de bir şey çıkmaz ondan abi. Kim? Aa, karısı mıymış? Demek ki güzel seksi kadınmış, metresi sanmışız abi.
Abi ben sana dedim ya. Karısıdır belki diye. Genç olunca illa metresi yazmayalım diye.
Abi ben sesimi yükseltiyor muyum? Sen de yükseltme ya. Gerek yok bunlara, rica ederim abi. Tabii abi. Magazin maceramız sona ermek üzere Sertaç. Mahmut, kına var mı içeride kına? Bak Mahmut'a git, sana bir şey verecek. Abi, sana demedim abi. Kınayı biz yakacağız bu durumda.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.